Hayır kanka. Bir dakika.
Yayın geldi mi?
Hayır.
Bekle kanka, ben yayınıma bakayım. Ben de şu an yayında aga.
Tamam, bir dakika.
Kanka bir konuşsana, senin sesini biraz kıstım.
Şimdi iyi mi?
Tamam aga.
Aa, başlatmışsın kanka, başlatmışsın.
Tamam, güzel gözüküyor mu aga?
İzliyorum.
Kalite nasıl?
İyi. Çok iyi.
Kasıyor mu?
İyi iyi iyi. Hayır, hiç kasmıyor.
Kanka sesi kapat, sesi kapat, videonun sesini kapat.
Tamam tamam. Hiç kasmıyor.
60 FPS değil mi?
Aynen.
Yayını başlattık.
Ha, başlattık da. Hiç kimse izlemiyor lan.
Kanka sen paylaşsana be. Sen paylaş. Aa aga, lag oluyor. Ben laglı mıyım?
Kim abone oluyor?
Ben laglı mıyım aga? Baksana bir bana.
Bakayım. Hayır.
Tamam, go.
Laglı değilsin.
Şu an bende çok kasıyor ama sizin için arkadaşlar bu abi çok kasıyor, çok kasıyor. Şu an kötü oynuyorum biliyorum. Çok kötü oynuyorum değil mi şu an?
Aynen.
Vuramıyorum aga, donuyor. Bir dakika kanka, bir dur, bir dur.
Ama işte.
Yayını biraz daha ara.